Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Hep beraber başladığımız sıfırdan Excel öğreniyorum temel ve orta seviye Excel derslerinin son bölümündeyiz. Derslerin devamının gelmesi için ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda videolara yapacağınız beğenileri ve yorumları heyecanla beklediğimi de hatırlatmak isterim. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da Excel'de en sık kullanılan kısa yollardan bahsedeceğim arkadaşlar sizler için. Ee, bu kısa yollar gerçekten önemlidir. Bu kısa yollar Excel hayatınız boyunca karşınıza çıkacak ve bunları kullandığınız sürece işlemlerinize hem hız kazandıracaksınız ve hem de işlemlerinizi pratikleştireceksiniz arkadaşlar. Bundan dolayı bunları bilmeniz neredeyse hani böyle bir Excel biliyorum diyen insanların hepsi için zorunlu sayılan kısa yol tuşlarıdır. Excel'deki kısa yol tuşları tabii sadece bunlar değil. Çok fazla kısa yol tuşu var. Ancak bunlar sizin için özel olarak seçtiğim gerçekten sürekli karşımıza çıkacak kısa yollardır arkadaşlar. Bunun için örnek bir tablo hazırladım arkadaşlar sizlere. Ee, hemen başlayalım. Arkadaşlar tablonun tamamını seçmek için kontrol A kısa yol tuşu. Bu örnek hazırladığım tabloda herhangi bir yere tıkladıktan sonra kontrole basılıyken A tuşuna bastığımda görmüş olduğunuz gibi tablonun tamamını seçti. Yalnız üst bilgi sütununu, e, satırlarını seçmedi. Yani bu üst bilgi satırlarını da seçmek için kontrol A'ya bir kere daha bastığımda görmüş olduğunuz gibi üst bilgi satırlarını da seçmiş oldu. Aynı şekilde bir diğer yol olan kontrol Shift Space yani boşluk tuşuna da basabiliriz arkadaşlar. kontrol Space, e, Shift ve boşluk tuşuna bir kere bastığımda tablonun tamamını seçmiş oldu. Bir kere daha bastığımda tablodaki bilgi satırını da seçmiş oldu arkadaşlar. Sütunu seçme işlemi nasıl oluyor? kontrol Space tuşu ile. Tabloda herhangi bir yerdeyken kontrol Space'e bir kere bastığımda görmüş olduğunuz gibi veri içeren bütün sütunu seçmiş oldu. Space'e bir kere daha bastığımda ise bilgi satırını da bizim adımıza seçti arkadaşlar. Aynı şekilde satırı seçmek için bu sefer Shift Space tuşunu, yani şu yukarı ok tuşu olan kontrolün hemen üstündeki tuştan bahsediyorum. Shift tuşuyla beraber boşluk tuşuna bastım. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Tablonun bütün satırını seçti bizim adımıza. Arkadaşlar satır ekleme işlemi nasıl oluyor? Satır ekleme işlemi için Ee, burada yalnız şunu belirtmem gerekiyor. Hepsini basılı tutmuyoruz arkadaşlar. Bunları tek tek basmamız gerekiyor. Alt tuşuna bastım. Ardından E tuşuna bastım. Ardından S tuşuna bastığımda görmüş olduğunuz gibi bize, e, bir satır ekledi arkadaşlar. Sütun ekleme işlemi için de alt tuşuna bastım, E tuşuna bastım ve T tuşuna bastığımda da bu sefer de bizim adımıza bir sütun ekledi arkadaşlar. Sayfa ekleme işlemini nasıl yapabiliyormuşuz? Yine aynı şekilde alt tuşuna bastım, E tuşuna bastım ve Fatsa'nın F'sine bastığımda bizim için yeni bir sayfa ekledi arkadaşlar. Veya bunun yerine ne yapabiliyormuşuz? Shift tuşuna basılı iken F on bir tuşuna bir kere basabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi aşağıda yeni bir sayfa eklemiş oldu. Arkadaşlar özel yapıştırı açmak. Tablomuzda belli bir yeri seçtik. Bunları kopyaladık. Özel yapıştır. Bunları bir kopyalayalım. kontrol C ile kopyaladım. Şimdi özel yapıştırı açmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradan gelip işte özel yapıştırı seçiyorduk. Veya mouse'umuzu sağ tıklatıp şuradaki özel yapıştırı seçiyorduk. Bunun yerine klavye kısa yol tuşunu da kullanabiliriz. Klavye kısa yol tuşu nedir? Kontrole basılı tuttum. Alt tuşuna da basılı tuttum ve Van'ın V'sine bastığımda yine özel yapıştır tuşunu, e, açabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir de sütun gizleme olayına bakalım. Sütun gizleme olayı şu anda hangi sütundayım? I sütunundayım. Buraya dikkat ederseniz kontrol sıfıra bastığımda, kontrol basılı iken sıfıra bastığımda görmüş olduğunuz gibi I sütunu aradan kayboldu. Silindi mi? Hayır. Gizlenmiş oldu. Bunun gibi biz kontrol dokuz tuşu ile de satırımızı gizleyebiliriz arkadaşlar. Kontrole basılı tuttum. dokuza basılı tuttum. Bakın burada, e, Excel satır numaralarına bakarsanız altıdan sekize atladı. Yani aradaki yedi kaybolmuş gibi oldu. Tabii bu da sadece gizlendi arkadaşlar. Bir diğer özelliğe bakalım. Filtrelemeyi açma veya kapatma tuşunu. Filtrelemeyi nasıl açabiliyorduk arkadaşlar? Giriş sekmesinde sağ taraftaki bu, e, A'dan Z'ye sırala ve filtre uygula kısmına tıklattıktan sonra şuradaki filtreye basarak veya, e, kaldırarak, e, buradaki filtrelemeyi açabiliyorduk. Bunun yerine klavye kısa, e, kısa yol tuşu ise kontrole basılı tuttum. Ardından shift'e basılı tuttum ve lalenin L'sine basmış olduğunda görmüş olduğunuz gibi filtreleme butonları karşımıza çıktı. Tekrar bastığımda bunları kapatabiliyoruz arkadaşlar.
Yeni bir grafik sayfası açmak için ne yapabiliyormuşuz? Direkt klavyedeki F on bir tuşuna basmamız yeterli oluyormuş. Yeni bir grafik sayfası açabildik arkadaşlar. Son işlemi tekrarlar diye bir tuşumuz var. En sık kullandığımız tuşlardan birisidir. Bu, e, formüller haricinde bütün hemen hemen her şeyde işimize yarayacaktır. Örneğin ben buraya geldim, bir yeni satır açtım. F dört tuşuna bir daha bastığımda tekrar bir satır daha açtım. Bir daha bastığımda tekrar bir satır daha açtım. Veya arkadaşlar bakın ben buraya bir satır açmıştım ya. Ben bu satırı burada tuttum, sil dediğim, tablo sütunları olarak sil dediğimde burayı sildi değil mi? Ben buradayken F dörde basarsam bakın diğerlerini de silme işlemini benim adıma gerçekleştirmiş oluyor. Tabi sadece silme, ekleme gibi değil, biçimlendirme işlemlerinde de aynı şey geçerli olacaktır. İşte şurayı bir dolgu rengi yapalım. Sarı. Ben burayı da yapmak istiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? F dört tuşuna bir kere basacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi dolgu rengine sahip olmuş oldum. Buradaki, e, mesela nedir? Koyu yazılmış bir, e, rakam. Ben bunu kalın yazılmış rakamı bir defa bastım ve kalından normal haline döndürmüş oldum. Diğerleri için de F dört tuşuna bastığımda diğerlerinde ne yapmış oldu? Koyunla, e, koyu harften normal harfe dönüştürmüş oldu arkadaşlar. E, F dört tuşu daha önce de söylediğim gibi birçok yerde işimize yarayacaktır. En son işlemi bizim adımıza tekrarlamak için, e, vardır arkadaşlar. Hemen bir sonraki işleme bakalım. Soldaki hücreyi kopyalama. Kontrol R tuşu ile. Bakın soldaki hücre dediğim, şuraya geldim. Boş burası. Ben buradaki, e, şeyi nasıl yapabilirim? Cuma'yı buraya nasıl kopyalayabilirim? Kontrol C yaparım. Buraya gelirim. Kontrol V yaparım. Ya da klavyeden kontrol tuşuna basılıyken R tuşuna basarsam görmüş olduğunuz gibi benim adıma bir kopyalama işlemi gerçekleştirdi. Kopyalama işlemini gerçekleştirdi ve Cuma, Cuma iki olarak belirtti. Buraya da bir kontrol R yapalım. Gördüğünüz gibi buradakini aynısını getirdi. Şu şekilde seçtikten sonra kontrol R yaparsam bu şekilde de kopyalama işlemini benim adıma gerçekleştirebilir arkadaşlar. Üstteki biçimi kopyalama, kontrol D. Bakın arkadaşlar şimdi mesela burası görmüş olduğunuz gibi beyaz bir, e, satır. Ben bu şekilde, yani üstteki biçimde burayı da aynı renk yapmak istiyorsam kontrol tuşuna basılı iken D tuşuna bastığımda üsttekinin biçimini aynısını getirdi, buraya koydu. Yani üsttekini kopyalamış oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üsttekini kopyalamak için bu işlemi kullanabiliyorum. Arkadaşlar Üstteki biçimi kopyalamada şuraya geldim. Kontrol D dediğimde görmüş olduğunuz gibi üst bilgi satırında tabloyu bozmadan, yani bu hala benim için bir tablodur, kopyalama işlemini gerçekleştirebilir arkadaşlar. Bul komutunu kalı-, e, çalıştırmak. Kontrol F'ye bastığımda bul komutunu çalıştırabilirim arkadaşlar. Bul komutunda burada istediğimiz değeri arayabiliriz. Örneğin grafik dediğimde bakın grafiğe geldim. Sonrakini bul dedim. Hemen burayı benim adıma seçti arkadaşlar. Kontrol H yani değiştir komutunu çalıştırma işlemi. Kontrol tuşuna basılıyken H tuşuna bastım. En son yazdığım şey buraya geldi. Grafik dedi. Ee, yeni değeri de buraya yaz dedi. Grafikler diyelim. Değiştir dediğimde arkadaşlar, tümünü değiştir dediğimde bir tane değişiklik yaptı. Arkadaşlar burada grafik yazıyordu. Grafikler sayfası açmak oldu. Değiştirme işlemini de bu şekilde gerçekleştirebildim. Sıradakine bakalım arkadaşlar. Kalın harfe çevirme. Kalın harfe çevirmek için ne yapabiliriz dedik? Şuradaki K harfine basıyorduk. Aynı şekilde kon-, e, kontrol tuşuna basılı iken kontrol K'ya bastığımda da benim adıma ko-, e, şuraya gelip basmış gibi oldu. Kalın harfe çevirdi arkadaşlar. Bunun bir diğer yolu da kontrol tuşuna basılı iken iki tuşuna basmak da aynı işlevi görecektir. Arkadaşlar günün saatini girmek nedir arkadaşlar? Kontrol tuşuna basılı tuttum. Ardından Shift'e bastım ve ardından iki nokta üst üste tuşuna bastığımda şu andaki saati benim adıma getirdi koydu. Bu şekilde, e, tarihi de girebiliyoruz arkadaşlar. Kontrol tuşuna bastım, Shift tuşuna bastım ve bu sefer noktalı virgül tuşuna bastığımda da bugünün tarihini benim adıma getirdi, koydu arkadaşlar. Sayfalar arası gezmek, Page up ve Page down, e, komutlarıyla gerçekleştirebiliyoruz. Ama burada şunu isterseniz eksik olmuş sanırım. Hemen onu da belirteyim. Kontrol artı Page up, kontrol artı Page down olacak arkadaşlar bu da. Kontrole basılı iken Page up tuşuna bastığımda bir önceki sayfaya gitti. Bir daha bastım, bir önceki sayfaya gitti. Yine bu şekilde Page up tuşuyla sol tarafa doğru gide ulaşabiliyoruz. Sol taraftaki sayfaları açabiliyoruz. Kontrol tuşu basılı iken Page down tuşuna basarsam sağ taraftaki sayfalara ulaşıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Excel'de en sık kullanılan kısayollar bunlardan ibarettir. Tabii de, e, daha önce de söylediğim gibi Excel kısayolları sadece bu kadar değil ama bizim hemen hemen her Excel'i açtığımızda kullanmamız gerekecek olan, e, en çok kullandığımız kısayollar bunlar. Bunları, e, kendiniz pratik yaparak öğrenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.